Vay be. Ekip yok. Yönetmen yok. Oyuncular amatör. Altı milyon dolar değerinde film çektik lan Faruk. Ne yapsak bunu festivale falan mı göndersek?
Festivalciler bundan anlamaz abi. Bizimki tam gişe filmi ya.
Niye lan? Biz de uzun uzun bekliyoruz işte. Hadi bir an hemen şunun dağıtımını yapalım da hasılatımıza bakalım.
Eyvallah.
Ulan Yiğido, bu sefer de işleri bana devretme. Ben de bu filmle ödül almazsam bana da siyah demesinler.
Hadi, hadi. Hacı yatmaz ya, uyutamadık.
Ay evet kızım, hadi uyu artık ne olur anneciğim.
Efendim Neriman ablacığım.
Şey soracaktım, sen gece gelecek misin?
Burada durumlar biraz karışık Neriman ablacığım, bilmiyorum. Sen ağladın mı? Sesin kötü geliyor.
Aa, yok yok sen e, sen işine bak kızım.
Ben toparlayayım. Ee, arayayım seni, olur mu Neriman ablacığım? Tamam.
Derya hadi git sen Neriman ablanın yanında ol.
Senin yanında kim olacak?
Ben göze aldığım şeyleri yaşıyorum işte bu evde. Bilerek kalıyorum burada. Ama Neriman abla öyle değil. Başına gelebilecek en kötü şey geldi onun. Kızı öldü, daha ne olsun. Onun acısı benden daha büyük. Sen onun yanında ol.
Tamam Kübra ama senin de kendini bu kadar suçlamaman lazım artık.
Tamam anneciğim.
Yiğit'le Emir'in üstüne de gitme. Gözünü seveyim. Zaten her şey kötü durumda. Bak biraz ferahlayalım, biraz nefes alalım. Söz veriyorum sana, beraber canlarını okuyacağız. Tamam mı? Ne olur. Hadi bak Elif'e de iyi bak. Ben gidiyorum o zaman. Bebekli evde sinir krizimi geçirir canım. Aa.
Kızım dur artık bir anneciğim. Hadi ben uyuturum onu, sen git.
Yiğit. Yiğit yanıyorsun, kalk. Yiğit'ciğim uyan. Yiğit uyan. Tamam geçti geçti. Geçti. Yiğit. Bak rüyaydı. Uyandım bak buradasın. Tamam mı? Sen çok terlisin, ben sana bir havlu getireyim. Yiğit hadi uzan. Uzan da şunu sırtına koyalım. Hadi gel. Hadi gel. Uzan. Yiğit. Bak böyle olmaz, çok ateşim var. Hastaneye gitmemiz lazım.
Olmaz.
Ya niye inat ediyorsun? Doktor söyledi işte. Ateşi yükselirse hastaneye gitmesi lazım dedi. Bak iyi değilsin.
Hayır. Bak. Ya. Eğer hastaneye gidersem o zaman kurşun yarası oldu belli olacak Kübra. Yapamam. Elif'i yalnız bırakamam. Sen git yat uyu. Sabaha daha iyi olacağım. Hadi.
İyi misin?
İyiyim. Uyku tutmadı.
Yiğit'in çok ateşi var Emir.
Ben, ben bakarım ona. Sen iyi misin asıl?
Yorgunum.
Sen çok haklısın Kübra. Hiç hesapta yokken sana bu yaşattıklarımız... Ben çok özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Bu yaşadıklarımızda benim de payım var. Ben de suçluyum.
Ne diyorsun sen? Senin ne suçun var ya? Senin hiçbir suçun yok. Sen şimdi buradasın ya. İyisin ya. Geri kalan hiçbir şeyin hiçbir önemi yok. Ve ben sana söz veriyorum. Bir daha bu gibi şeyler yaşamayacaksın.
Tutamayacağın sözler verme Emir. Boş ver. Kızım. Benim küçük prensesim. Gidelim mi anneciğim buralardan? Her şeyden uzaklara. Kimsenin olmadığı bir yere. Gelir misin benimle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.